Bebeklerim, rahat rahat geçireceğimiz son sabah çünkü babaanneniz yarın işe başlıyor.
Bugün gelecekse o zaman aramızdan biri değil.
Ee, kim peki?
Size şunu söyleyebilirim ki bu değişim hiçbirimiz için kolay olmayacak.
Beni gördüğüne hiç sevinmemiş gibisin.
Hocam derdiniz ne?
Bahar'dan intikamını almak için geri döndü diyorlar.
Sesleri böyle beynimin içinde yankılanıyor. Hocam diyorum, bey diyorum.
Bu ne?
Bir abi demek kaldı.
Belki de zamanı gelmiştir duyurmanın. Hı?
Bugün karar verdim.
Anlamıyorum, ne kararı?
Ben bu çocuğu doğuracağım. Doğuracağım.
Bu hiç adil değil. Bu kadar çok fazla.
Bahar yeni sezonuyla dokuz Eylül Salı Show T V'de.